Lokum, lokum Saitçiğim, lokum.
Sait abi nereden öğrendin böyle yapmayı?
Efendim?
<laughs> Nereden öğrendin böyle yapmayı?
Ali abi öğretti. Keşkeği de o öğretti bana. Ağasar'da ilk keşkeği İstanbul'a getiren e, sevgili bir abimiz. Keşkeği de ondan öğrendim. Haşlamayı da ondan öğrendim.
Nasıl bir şey beğendiniz mi?
Valla önceden yiyorduk ama böyle yapılırken görmek çok güzel tabii. Yani insanların emeğini görmek, yaşamak gerçekten çok başka bir duygu. Gecenin saat bir buçuk iki, yani gerçekten çok mutluyum.
Peki e, Şalpazarlılar İstanbul'da farklı bir kültürü yaşatmaya çalışıyorlar. Yani Karadeniz'in özellikli bir e, ilçesi diyelim Şalpazarı için. Çünkü hiçbir e, değişim göstermeden köylerindeki kültürleri, dört yüz yıllık, beş yüz yıllık kültürlerini İstanbul'da yaşatıyorlar. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Ya ben e, yani epey bir yıllardan beri şalpazarlarla iç içeyim. Yani gerçekten e, yani onların samimiyetini, onların güzelliğini, doğallığını başka bir bölgede, başka insanda görmüyoruz. Yani şimdi burada gerçek bir bayram yaşanıyor Ramazan'ın sonunda. E, yarına yapılan hazırlık da var. Yani gecenin bu saatinde çoluk çocuk misafirlerle beraber. Yani gerçekten çok güzel. Yani ben bütün şalpazarları, yani her şeylerini kutluyorum, emeği geçen herkesi.
Teşekkür ediyoruz. Hemen yan tarafınızda Karadeniz müziğinin önüne gelen isimlerinden Sait Uçar e, burada. Efendim Sait abi, az önce gördük seni. Gözün yaşlı ağlıyordun.
Evet, orada
Ama bu neyle alakalıydı gözyaşları?
orada haşlamamızı yaptık. Gara ateş dediğimiz ateşin e, üzerindeki tencereyle sevgili Mustafa Karaman'la etimizi, keşkeğimizi pişirdik.
Evet.
Evet. Öz ve öz Çepni kültürünü yaşıyoruz şu anda.
İstanbul'un göbeğinde.
İstanbul'un göbeğinde, Boğaz'ın tam eşiğinde şu anda Dereköy'ün sayesinde şu anda Dereköy çadırında dedik.
Evet.
Göçebe olarak biliyorsun, Çepni deyince at üstünde göçebe olarak yaşıyor. Ta Oğuz boylarından ki hala beldenin ismi Oğuz.
Evet.
İşte Beşikdüzü'ne gittiğiniz zaman Oğuz köyü var ve hemen dağın bir tarafında, sol tarafında Ağasar diye bir dere var. Ve bu Vakfı Kebir'e şeye kadar uzanıyor, Akçabat'a kadar uzanıyor. Ama şu anda köl kültürünü kaybetmeyen tek bir ilçe varsa ve o kültürü de yaşıyorsa ona da bu arkadaşlarımıza, başkanlarımıza, Dereköy Derneği'ne de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Özünden sapmayan şu anda bir Çepni kültürüne, ben olsam şuraya ilk girişe Çepni hoş geldiniz derdim. <laughs> Yani öz ve öz Çepniyiz ve Çepni öz ve öz Türk'üz biz.
Efendim?
Şu anda yaşadığımız olayda Türk geleneği ve göreneği.
Ne kadar güzel. Tamamen doğalıyla beraber yaşıyorsun.
Evet, başkanın dediği gibi tek atımız eksik.